Selamlar arkadaşlar. Spil Dağı'nın eteklerinden sesleniyorum. Manisa'dayız. Arkamdaki ağaçlar zeytin ağacı. 2024 nasıl geçecek diye konuşmayalım. Ekonomi ne olacak diye konuşmayalım. Birkaç bir şey konuşalım. Çok piyasada konuşuluyor. Konut fiyatı ne olacak? Arkadaşlar konut fiyatı çok hızlı artamaz. Niye artamaz? İki yönden. Bir, kanuni yönden baskılanıyor. Mesela sözleşmelerin yok sayılıyor. Sözleşme yapıyorsun, kiracı bir sene sonra çıkacak diyorsun ama o sözleşme yok sayılıyor. Konutun sahibinin konutun mülkiyeti onda değilmiş gibi kanunlar işletiliyor. Böyle işletilince bir kere konut piyasası baskılanıyor. Çünkü konutu bir kere verdiğin zaman 10 yıl alamazsın diyor kanun. Ama aynı zamanda sözleşme yapıyorsun. Sözleşme, kanun sözleşmeye uymuyor. Yani sözleşme senin anayasal haklarını barındırıyor. Kanun anayasayı ihlal ediyor. Öyle bir ülkede yaşıyoruz. Böyle olduğu için insanlar konutunu satmak zorunda kalıyor. Ucuzlatmak zorunda kalıyor. Onun için fiyatı düşüyor olabilir. Yoksa kendi serbest bir ekonomi durumundan düşmüyor. Ne demek bu? Yani inşaat maliyetleri düşüyor. İnsanların, ustaların maaşları düşmüş. Yani günlük 2000 lira değil de 500 liraya usta çalışıyormuş. Onun için konut fiyatları düşecekmiş gibi algı yaratıyorlar. Öyle bir şey yok. İnşaat maliyetleri giderek artacak. İnsanların ücretleri, ustaların ücretleri giderek artacak yani. Ocak ayında da %50 herkes zam alacak. Bu şekilde düşündüğümüz zaman arkadaşlar belki bastırılabilir. Ama belki diyorum, o bastırılma sonrasında çok büyük patlamalar gelecektir. Faizler konut ilişkisi kesildi. Faizle konut ilişkisi kesildiği için oradan bir şey diyemiyoruz. Ne demek bu? Artık faizi istediğin kadar arttır, konut fiyatı faizle değişmez. Niye? Artık %5'e gelmiş kredili konut. %95'i nakit satılıyor. Dolayısıyla o yönden bir şey yapamıyoruz. Dolayısıyla konut fiyatları bugün söylerseniz benim dediğim yere geldi. Alım fırsatı vermeye başladı. Önümüzdeki seçime yakın süreçler daha çok fırsat vereceğini düşünüyorum. Faizlerin biraz daha artacağını düşünüyorum. Yani bunlar alım fırsatı. Ancak konut alım fırsatı derken konut fiyatları zaten yüksekti. Ben size ne diyordum? Piyasa defter değeri 2,5'tan satılıyordu. Piyasa defter değeri 2,5'tan satılan bir malı ben satın almam. Yani benim birkaç tane konutum var. Yani iki tane var ama biri lüks. Yani birinin 3 tane ederi var. 3 konutluk yer. Biri de standart, yani böyle bodrum kat bir yer. Şimdi 4-5 tane konut var saysam bunu. Şimdi ben niye konut alayım? Onun yerine başka bir şey yaparım. Ne yapabilirim? Borsada konut işi yapan firmalar var. Piyasa defter değeri 0,5'lerde olan bir sürü firma var. Ben niye piyasa defter değeri 2,5'ta olan konutu alayım? Ha, ileride artacak diyorsun. Tamam, artacak gülüm de.
Piyasa defter değeri 2,5. Konut fiyatı gerilese gerilese bu 2,5'tan 2.1'lere gelirler. Yani piyasa defterde 2 ama borsadakiler 0.5 olmuş. Yani bu 1 olsa %100 kazanırsın. Dolayısıyla arkadaşım yani pahalı bir şey varken, konut varken zaten dokunmaya gerek yok. Onun yerine borsadan alınabilir bir şeyler. Borsamızda iyi gittiği söylenemez. 3 ay önce çıkmıştım. Size söylemiştim arkadaşlar. Niye çıktığımı, ne olacağını, böyle işlerin nasıl gideceğini söylemiştim. Bizim tahmin ettiğimiz gibi gidiyor işler. Borsada insanlar mutlu mu bilmiyorum ama ben 3 ay önce çıktım. 3 ayda da %10 bir para pozitifim oldu yani mevduattan 3 ayda %10 diyelim, yuvarlak bir hesap kazandık. Ancak borsada kalsaydık %40 kaybedecektik. Öyle gözüküyor. Çünkü bizim yatırım yaptığımız hisseler çöktü arkadaşlar. Dolayısıyla borsadakilerin yani istekli olacağını düşünmüyorum. Ve bundan sonra nereye gider borsa dersek çok bir şey olmaz. Yani iç açmaz. İç açmayacak mı? Açacak arkadaşlar. Yani şey verecek, yani fırsat verecek. Fırsatı takip edeceğiz. Yani fırsatı takip ediyoruz. Yani Ocak 3'te yaptığımız videolar belli. Haziran'da yaptığımız videolar belli. Eylül'de yaptığımız videolar belli. Şu an niye 1 liram yok benim borsada? Yok kardeşim işte yok. Yok 3 aydır yok. 3 ayda %30 %40 çöktü hisseler. Sana ne oldu? Ben %10 kazandım mevduattan 3 ayda. En azından %40'ı bir kere kurtardım. %10'u da kurtardım. Yani o pozitif yansıdı. Bundan sonrası Allah kerim. Yani borsa insanlar şunu diyor, yabancı gelecek, yabancı gelecek. Arkadaşım yabancı niye gelsin? Benim malım var, evim var. Ben evimi kullanamıyorum. Benim malıma el koyuyor hükümet. Kanun çıkarıyor. Sözleşme yapıyorum. Sözleşmeyi ihlal ediyor. Anayasal haklarımı ihlal ediyor. Sen benim malıma el koyarsan Türk olduğum halde yabancı gelir mi bu ülkeye? Yabancı gelir mi? Bir kere gelmesi için dolar TL 40 lira olması gerekiyor. Yani 40 liradan aşağı adam gelmez. Yani dolar TL 40 lira. Sen buradan 30 liradan yabancı gelecek. %40 dolar arttıracaksın. Adam zaten geldiği gibi %40 kayıp yaşayacak. Bu ne demek? Adam gelmez tabii. Parasını tehlikeye atmaz. Kimse atmaz. Onun için yabancıyı siz unutun arkadaşlar. Yabancıyı unutun. Ha, borsa ne olacak? Kendi kendine yine toparlanır. Yine düzelir ama daha da düşebilir. Onun için borsa riskli bir yapı. Her ne kadar ucuz hisseler, ucuz GYO'lar var desem de biz ucuz GYO'ların içinde değiliz şu an. Yani hiçbir şekilde borsanın içinde değiliz. Şu an takip ediyoruz, takip ediyoruz, takip ediyoruz ve son günlerde borsa ürkütücü bir hale aldı.
Son günlerde borsa daha da ürkütücü bir hale aldı. Nereye gider bilmiyorum. Evet, burası Manisa arkadaşlar. Bakın şehrin aşağılarına doğru şurada iki tane yüksek bir bina var. Maski kuleleri. Onun altında şeyler var. Bakın karşı tarafta tam şuradan parmağımı gösteriyorum. Tam işaret ettiğim yer maske kuleleri. Onun arkasında tarım arazileri var. Onları imara açıyorlar. Görüyorsanız orada bir tane çevre yolu var. O çevre yoluna kadar imar veriyorlar. O çevre yolu ve onun üzerindeki yapılar, yani altı ve üstü denizden sadece 25 metre yükseklikte. Bu demek oluyor ki arkadaşlar 1,5 metre altında su var bunların. Bunlar tarım arazisi. Bunlara onar kat imar verildi. Aynı Malatya'daki şey gibi oldu. Bir tane Bostanbaşı diye bir yer varmış. Hepsi yeni binaların, hepsi sıfır. Ne oldu binaların? Onar kat, 15'er kat imar vermişler tarlalara. Hiçbiri de kullanılmaz hale geldi. Sadece kredi borçları kaldı. 2,5 milyona almışlar adamlar, 10 sene kredi çekmişler. 2,5 milyonluk borçlar baki kaldı. Sadece canlarını kurtardılar. Eşyalarını bilen alamadılar arkadaşlar. Öyle bir durumda. Şimdi o bir sene önce yaklaşık bir sene önce olan depremdeki evler o Malatya'da daha yıkılamadı bilen. Bırakın yenisini yapmaya, yıkılamadı bilen yıkılmayı bekliyor daha. Peyderpey yıkılıyor. Niye? Yıkılması da bir para arkadaşlar. Yani evin gitti sonuç değil. Sonuç o değil. Ev gitti sonuç değil. Şimdi ev kullanılmaz hale geldi, yıkılmadı. Bunu yıktırmak için çok ciddi para vermen lazım ki daha sıfırı göresin. Bir de elinde kalan krediler. Evet, ne yazık ki Manisa'nın da kaderi böyle olacak. Bakın oralara 10 kat imar verilecek. Bakın şu taraflar 10 kat imar verilmiş. Buradan gözüküyor. Karşı taraflar, uzak taraflar 10'ar katlı. Buradan gözüküyor. Şimdi 10 katlılar oraya şey verilmiş. Şu tarafta da şöyle göstersem. Şu tarafta da Manisa terminali var. Gediz Nehri'nin dibine yapılmış. Bakın o çevre yolu da Gediz'in dibinde aslında. Bu ne demek? Denizden 20 metre yüksekliğinde bir nehir. Yani şuradan İzmir'den deniz 100 metre taşarsa buraların hepsi göl olur arkadaşlar. Bakın bura hep ova. Dağlarla çevrilmiş bir çanak. Bu çanağın da en çukur yeri size tarif ettiğim yerler. Bunlar hepsi 10 kat imara açılıyor. Ne yazık ki bunlar böyle onar kat yapılırsa çok büyük felaketler gelecek.
Bir kere yağmur yağdığında gideceği yer ilk yer orası oluyor. Siz buralara beton yaparsanız o yağan yağmur yerin altına gitmiyor. Betonlar tutuyor ve kanalizasyonlar tıkandığı için seller oluyor arkadaşlar. Yani Manisa'nın şu üst bölgesi nitekim 80-100 metre yükseklikte denizde ama o alt bölgeleri öyle bir yer ki neredeyse deniz seviyesi arkadaşlar. Onun için küçük bir yağmur yağsa oralar tıkanıyor. Oralar gölet oluyor. Yani oralar ova. Oralara dokunulmaması gerekiyor. 1 metre 2 metre altında su var. Bu ne demek? Deprem olduğunda o su yukarı çıkıp evi komple yıkacak demek. Yani yer, zemin hiçbir şekilde o binayı tutmayacak demek. Ne yazık ki bunlar hep Malatya'da yapılmış. Milletin başına bela olmuş. Şu an Manisa'ya yapılmaya çalışıyor aynı şeyler. Bakın o gördüğünüz her yer imara açılmaya çalışıyor. Ranta çalışıyor. Onar kat yapılıyor bir de. Bir iki kat değil arkadaşlar. Bir iki kat değil. Onar kat. Görüyorsunuz. Ne yazık ki ihanetler bitmiyor. Yani sanki deprem olmamış ülkede. Sanki ülkenin başına bu kadar bela gelmemiş. Borsa belası devam ediyor. Bazı hisseler eksi 10 eksi 10 gidiyor. Siyasetçiler çıkıyor burası oyun yeri değil diyor. Artı 10 artı 10 giderken acaba burası oyun yeri diye çıkan oluyor mu? Yani bizim bir senedir borsaya açılan şirketler hep artı 10 artı 10 gidiyordu. Hiçbir siyasetçi de çıkıp burası oyun yeri değil demiyordu. Çok güzeldi her şey. Şimdi de ne olmuş bilmem, burası oyun yeri arkadaşlar. Ne yazık ki burası borsa oyun yeri olmuş. Oyun yeri evet. Ama bunu borsa düşerken oyun yeri olduğu aklına, insanların aklına geliyor. Borsa kat kat çıkarken oyun yeri olmuyor. Evet. Demem o ki arkadaşlar, sadece borsada değil. Bakın şehirlerde, bu şehirlere ihanet ediliyor. Malatya olduğu gibi gidip bakın, görün. Orada Bostanbaşı diye bir tarla alan var. Buralara 15'er kat ev yapmışlar. Evlerin hepsi kullanılmaz halde şu an depremden sonra. Şu an baktığımızda bu kullanılmaz alan evler yıkılmaya çalışıyor, yıkılamıyor. Bir senede anca yıkılacak. Yani bilmiyorum niye böyle gecikiyor işler. Yani yıkılmıyor, yıkılmıyor, öyle devam ediyor. Ki depremzedelere daha yıkılıp ev yapılacak. Ben inanmıyorum yapılacağını. Yani kısa sürede yapılacağına inanmıyorum. Zaten bir seneye yakın geçti. Sen bunu yıkamadıysan yenisini yapmak nire oluyor. Evet arkadaşlar, bakın Türk bayrağımız da var. Gösterelim. Türk.
Altta kalıyor ama onun portresi galiba. Şurada da Atatürk var. Türk bayrağının alt tarafında. Çok güzel. Burada da Manisa'da kentsel dönüşüm var. Bazı binalar yenileniyor. Şu hemen altımızda Ulu Cami var arkadaşlar. Şurası da su depoları. Tam karşıda gördüğünüz şehrin üst tarafında kalan yer. Evet, işler 2024'te iyi olmayacak arkadaşlar. Yani siz yabancı beklerken borsada yabancı beklerken tuşa kalmayın. Tuşa kalmayın. Dolayısıyla paranızı koruyun. Yani yatırım tavsiyesi vermiyoruz ama paranızı korumayı bilin. Düşüyorsa da düşüyor. Yapacak bir şey yok. Hisselerle evlenilmez diyorlar ya. Biz öyle birazcık hisselerle evleniyoruz gibi oluyor. Onun için kendimize dikkat edelim. Bugün de bu kadar olsun. Herkese iyi günler.